Bu ücretsiz gaz müjdesiyle ilgili düzenleme resmi gazetede artık yayımlandı. Konut, ibadethane ve cemevlerinde yirmi dört Nisan'da otuz bir Mayıs tarihleri arasında kullanılan doğalgaz ücretlendirilmeyecek. Bu da demek oluyor ki yani yirmi dört Nisan sonrası ilk fatura sıfırlanacak. O tarihten sonra kullanılan doğalgazsa bir yıl boyunca indirimli olacak. Üstelik tüketicinin cebini de rahatlatacak. Tabii başka detaylar da var. Bir haberi ekrana taşıyalım.
Geçen hafta da Zonguldak'taydım, gördüm gemileri de. Bayramda gitmiştim gezmeye, Filyos'tan baktım.
Ülke olarak düşündüğümüz zaman milli gazımızı kullanmak bizi gururlandırır, onurlandırır.
Bağımsızlık ateşi yandı, Karadeniz doğalgazı yirmi Nisan'da karaya çıkarıldı. Ücretsiz doğalgaz müjdesinin detayları da resmi gazetede yayınlandı.
Çok iyi oldu. Yakıtlar düşüyor. Onun için memnun kaldık yani. Yapıyorlar da yaparlar da.
Doğalgazın kaynağı yerli ve milli olunca faturalara daha şimdiden yansıdı. yirmi dört Nisan otuz bir Mayıs tarihleri arasında doğalgazı konutlarımızda ücretsiz kullanacağız. Sonrasında ise doğalgaz bir yıl boyunca indirimli kullanılmaya devam edecek.
Ben zaten e, gece soğuk olduğu için yakmaya devam ediyordum. Gündüz kapatıp gece yakıyoruz. Yani hava ısınana kadar yakacağız.
Yerli ve milli doğalgaz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar da indirimli kullanılacak. Çünkü mutfak ve sıcak suda kullanılan gazın yirmi beş metrekübe kadar olan kısmını devlet karşılayacak. Bu da faturalara aylık yüz elli liralık indirim olarak yansıyacak.
İyi olur, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hükümet başardı, yaptı. Isınmada, şeyde, her şeyde faydası olur.
Sadece konutlarda değil, ibadethane ve cemevi abonelerinden de yirmi dört Nisan otuz bir Mayıs arası için ücret alınmayacak. Bu tarihler arasında tahsil edilen faturalarsa iptal edilecek.
Tabii ki vatandaştan yana olan kararları destekliyoruz her zaman için. Gurur verici bir şey.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu ücretsiz doğalgaz uygulamasından ön ödemeli sayaç kullananların da yararlanacağını açıkladı.
İşte bunun gibi ön ödemeli kartlarda bir aylık tüketim bedeli tespit edilecek ve bir sonraki ay işte o tüketim bedeli kadar doğalgaz bu kartlara ücretsiz bir şekilde yüklenecek.
Biz geçtik yirmi beşi ama şu anda geçtik.
Bu ay tamamen ücretsiz. İlk ay tamamen ücretsiz.
Sevindik tabii. <laughs>
Destekliyoruz ve devamını diliyoruz.